Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağım. Girelim. Hem ben de ben de birkaç gün sonra şey de gelecek. Ee, ne ha? Roblox videosu da gelecek.
Feel the power of music.
Ama ha ben yeni hesap açtım. Neden kupan az bu kadar derseniz ben yeni hesap açtım, o yüzden az. Şu an PlayStation açık, bu arada söyleyeyim. Neden? P S G Şile aldım. Keşke şu bunu alsaydım.
Yo, I'm in charge.
Bunu daha çok kullanıyorum şeyden de. O zaman yok. Neyse. Bunu oynayacağız. Burada sekiz var.
Brawn and beauty.
Bugün büyük kutu için savaşacağız. Ve Dynamike için. Hadi bakalım. Korkma girelim. Aa, aa, arkadaşlar bir saniye videoyu durduracağım. Arkadaşlar, heh, geliyor musun sen? Arkadaşlar yeniden videoyu açtım. Burada hiç tanıdığım birisi yok. Bir tek şu Cellat otuz altıyı tanıyorum, o kadar. O kadar. Maça girelim. Zaten maçtan çıkış yaptım, gördünüz siz de. Aa, e, bir şey söyledim. Başlayalım. Hala başlamadı. Ha, videoyu durduruyorum ben. Girdiğimizde başlayalım. He, şimdi yedi oldu. Daha demin hiç olmuyordu ama inşallah azalmaz. Hadi. Hadi. on dakikadır bekliyorum. Aa, azaldı. Şimdi beşe düşecek, dörde düşecek, sıfıra düşecek ya maçtan. Başlayacak. Al. Al al. Dinozor. Sanki tam yanındayım. Ama çekmiyor. Aa, evet. O zaman dur. Başka maç olmaz mı? Ama birden başladım. O zaman ben başka bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Ee, şey. Among Us'a girdim. Çoğu kişi biliyordur tabii. yüz milyon kişi in, indirdi, ben baktım. Ya tamam boşver. Giremiyoruz. Hadi girelim.
Yani video ismim ismim evet, ismim A A A diyen server'a gireyim de girsin. Anam ne ara kadar çok şey. Beni görüyorsunuz kafamda. Olamıyor muyum? Maç başladı. Wow. Imposter'ım arkadaşlar. Yok değilmişim. Daha demin imposter zannettim kendimi. Evet. Görev. Görev yok mu? Kardeşim görev yok mu? Of. Gördünüz. Odam benim eğitimmiş lan. Arka. Oh my god. He, bu arada annem konuşuyor da. He, bu arada benim kardeşim var. Canlı video çektim, yani görüntülü video çektim de. Çok çekmiyorum. Ödüm koptu. E, tabii ben izlemiyorum çünkü öldüm. Şu an benim kardeşim var. Sesi çıktığında duyarsınız zaten. Çok bağırıyor çünkü. Kaç yaşı, kaç yaşında? Anne benim kardeşim kaç yaşında? üç aylık. üç aylık. üç aylıkmış. A diyeyim bari ya. A, A da diyeyim. A dedim. <laughs> Ama göremiyorlar. What the? Ok. Imposter. Aa! Onu, oo, bayağı sert vurdum kendime. E ne yapacağız? Buna basalım. Tamam diyoruz. Arkadaşlar o yüzden bilmediğim için. Adopt Me'ye benziyorsun. Ben genelde Adopt Me oynuyorum. Şimdi kafama turuncu bir şey başladı. Hatta benim karakterim böyle kalsın. Evet, kim imposter? Kim imposter? Ben değilim. Ben gidiyorum görev yapmaya. Görev. Benim görevim nerede? Nerede benim görevim?
Oh, Ay kim o? Kim o? Ama ödüm koptu. Öyle olmaz ki. Arkadaşlar katil olduğumda öcümü alacağım. Ama böyle olmaz ki. Aa, arkadaşlar adam öldürüyorlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar yine aynı katilim. Oh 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 duydunuz sizi. Oo diyor. <laughs> Yerim. Oh. Ve ben yeni üç kişiliğe girdim. Allah için karakterimi yapmama izin verin. Tamam. Evet. Maç başladı değil mi? Aynen. Şşş diyor. Oh, oh my god. Sakin. Kill gençler, kill. Birisi burada tek onu. Nereden çıkacağım? Kim diyorlar? Ben bir şey yapmadım. Lan ben bir şey yapmadım. Ha burada siyahın İngilizcesi ne demek? Söyleyin. Gri, gri, gri de söyleyin. Siyah da yorumlara yazın. Eğer yorumlar kapalıysa açarım. Aç, açamazsam da yazamayacağım. Oh. Evet şu an konuşuyor sizle. Ne yazdın? Turist ne demek? Tur, turist mi demek? Ne demek? Orang, orenge ne demek? <laughs> Cidden ok. Ha evet, ha, tamam. Ben ben değilim. Vallahi ben değilim. Ay vallahi demişim, ben değilim. Ne? Ben değilim. Ben değilim.
Gençler, ben katildim. Yani uzun uzun. Ya ben katil değildim. Beni neden öldürdün? Çaktırmayın. Ben katil değildim. Bakın gidiyorum, oyundan gidiyorum he. Evet. Bug'ı da buldum. Oyunu oynamak istemiyorsanız dışarı çıkın. Bak. Evet, çok güzel bir bug'dayım şu an. Birisini öldüreyim hayaletim ben. Eceliniz geldi lan. Anır. Ödüm koptu. Beni kim öldürdü? Beni kim öldürdü? Dur bakayım, bildim. Ben bir şey yazmayacağım. Türk bulursam yazacağım. O. Ne olmuş? E, videoyu durdur. Ha, başkasına girdim. Çünkü çok sıkılmıştım serverden. Eşliğe girelim. Aa, eşliğe girelim. E, neye gireceğim? Göreve girelim. Var mı? Altıya giremiyorum ben. Üç katilli. Katilli açtım arkadaşlar. <gasps> Maç başladı arkadaşlar. Ay. Imposter kim? Evet ben. Onu ben bunu bilmiyorum. Onu yapamam. Ama bu katil diyebiliyor. Ne yapacağım? Görev. Imposter nerede? Imposter nerede diyor musun?
I imposter. Ha. Hay ben seni bekle. Çıktım. Yeri gel yine olmasın ama lütfen. Lütfen. Taktım. Takabildim mi? Takamamışım. Tamam mı? Ben öyleyim. Kim impostor? Üç impostor. Gençler bir kişi de hemen bilmeyin ya. Cidden diyorum ben. Bir kişi de hemen beş dakikada bilmeyin. Şurada bir görev yapacağız. Bir adamız. Adamın asabını bozmayın. Cidden diyorum. Şurada görevim var. Ne yapacağım? Arkadaşlar ne yapacağım? Bu görevi bilmiyorum. Şu görev nasıl? Biliyorum. Birleşmiyor mu? Imposter'da çok kötüyüm. Arkadaşlar öldüm galiba. Ölmüşüm mü? Bakalım. Ölmemişim. Ben katilin. Ali. Aa. Ya dedi birisi Türkmüş. Güzel. No üç imposter. Ama kesin birisi imposter vallahi. Aralarından birisi imposter eminim. Eminim. Imposter beni kovalıyor değil mi? Değil mi? Değil mi? De, değil mi? Değil mi? Cidden diyorum, cidden diyorum. Cidden diyorum. Ar arkadaşlar Among Us'u bilenler yorumlara yazsınlar. Güzel e, nasıl yani? Ben hayatımda ikinci kez Among Us oynadığım için çok oynamadım. Onun için arkadaş bilmiyorum.
Annemin sesiydi arkadaşlar. Bu ne? Şunu ne yapacağız? Bilmiyorum. Ali, Alien, Angel God bilmişim, Angel, Angel bilmişim. Bilmişim Angel. Bu ne? Aa, reklam. Geldim. Bir dakika. Kim katil? Ali, Ali, Alien katildir bence yine. Alien'i ben... O ben katilmişim arkadaşlar. Daha yeni fark ettim. Ne yapıyoruz? Kardeşim ağlama. Ağlama lan. A ağlama. Bu video bence en kötü videom olacak cidden diyorum. Çok şaka, en güzel video. Ya, ay videoyu durduruyordum yanlışlıkla. Ay! Ne bağırıyor? A anne. Aa, arkadaşlar geldim. Bebek ağladığı için odaya girmek zorunda kaldım da. Nasıl öldürüyor arkadaşlar? Ben bilmediğim için arkadaşlar. Biz üç kişi katiliz. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben birini öldürdüm. Ama benim katil olduğumu anlamasınlar. Anlamaz. Arkadaşlar inşallah benim katil olduğumu anlamazlar. Çünkü daha demin katil olmuştum. Gördünüz siz de. Elimde gördüğünüz benim katil olduğumu. Evet, turuncu. Takılacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bilmediğim için oyunu daha çok az biliyorum. Kim imposter? Ben değilim. Tamam, onu anladım. Şu an bana ağlatsalar neden? Size ben Ha, bu arada kardeşi olanlar yorumlara yazsınlar. Ama bir yaşında. Ay sıfır yaşında olanlar. Belki yoktur. Belki vardır. Çok az kişi aboneyiz zaten. yirmi üç aboneyiz. Beni neden oyundan attı? Neden? Arkadaşlar dakikası hatta video bu kadarlık olsun arkadaşlar. Bay bay.